La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oyununun arkadaşlar yine 8. bölümündeyiz arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Ferma seni mutlu eder. Uzatmayalım daha fazla arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar vallahi paramız yine 2000. Gerçek söylüyorum, samimi söylüyorum size. Neydi ya? Bir sonraki bölümde, yani 9. bölümde bir sürü malzeme alıyoruz. Hadi bakayım. 4 Arkadaşlar yani bir sonraki bölümde gerçekten alacağız artık. Bir sonraki bölüme kadar ben 4000 5000 yapmaya çalışacağım kendim. Başıma bir yarım saat, bir saat kendim oynayacağım. Yapacağım arkadaşlar sizin için.
Herhangi bir fazla sandviçi
Yani samimi söyleyeyim, bu oyun bana sarıyor. Şu an hiçbir oyun yok. Brawl Stars falan var da. Şu an ben bu oyunu çok sevdim yani. Bu arada hırsız çıktı hapisten, ayvayı yedik. Hırsız gelsin diye parayı bırakacağım arkadaşlar. Yoksa hiçbir türlü gelmiyor. Merak ediyorum hırsızı.
Ne istersen.
Bayağı da para var. İnşallah yakalarız. Hayır. Hayır. Aha, hırsız geldi. Al gitsin. Vallahi tutamayacağız sonra. Paramız hiç olmayacak. Abicim 2 döner 2 meyve suyu iste bari. O ne? 2 döner bir meyve suyu diyeceğim de. O da olur.
Dilenci sen dilenci olduğun için sana hemen vermeyeceğim.
Emrinizdeyim.
Çünkü senin paran var, bana yalan söylüyorsun. Hayır. Ayı boğana vermedik. Al oha. Az manyak. Para çalıyordu, çalamadı.
Anlaştık.
Git bana ne? Ağla kudur dilenci malı. Bir de bana yalan söylüyor. Beyinsize bak sen. Sanki çok da umrumda. Senin parana kalmadım ben. Öküz. Bak yaşlılara her zaman öncelik diyecektim. Şey oldu. Yani arkadaşlar artık ben de istiyorum yeni malzeme almak. Böyle çok sıkıcı oluyor benim için. De sizler için öyle mi bilmiyorum ama. Ver. Boş durum verecektim. Arkadaşlar 15 müşteri, her zaman ekstra para alın. Bakın toplam kazancımız şu an 2528, bugünkü kazancımız 165. Hemen ekstra para alıp gel. Arkadaşlar 165 2025 28. Allah bereket versin arkadaşlar. Bugüne de bence güzel geçti. O zaman yeni şeyimize başlayalım, günümüze. Arkadaşlar geldim. Boşuna para vermek istemiyorum reklam izlemem için. Zaten daha YouTube'dan para kazanamıyoruz. Onun için. Ben yine de atmaya devam ediyorum. Çünkü her zaman ne alaka? Her zaman her kişi arkadaşlar bir YouTuber böyle gelişmiş, böyle YouTube'a başladı, para kazanamıyor. Gelişti, artık kazanıyor.
İnşallah biz de böyle olacağız. Allah nasip ederse. Allah kahretsin. Hay bu çocuk da iki tane şey midesine neden indirecek ya? Hırsız gelsene lan. Hemen çalamaz zaten.
Bu adam nereye girmiş buraya
Kardeşi diye girmiş. Ben tuzağa düşürüyor.
Ya düşürüm geleni ah söylüyor. Geleni ah söylüyor adam ne?
Bence tuzağa düşürmüş ya onu ya.
Ya sen yapmasın ya.
Allah kahretsin. Baksanıza arkadaşlar, dolu dolu para. Kaybetmek istemem ben bu paralara.
Hı?
Abim de yanmış baksana.
Ha. Bu neden bu kadar çok para verdi ya? Ben bu abiden çok korkuyorum. İlk önce buna vermem lazım. Korkmuyorum da. Of, gitmesin işte. Of, yine geliyordu, çalıyordu. Tersimize gelirse vallahi paraları alıp kaçabilir. Her zaman da bu dilenci iki şey, iki şey, iki dürüm, bir tane meyve suyu istiyor. Git şimdi. Spa'ya bak sen. Allahu Ekber.
Ağzını çarpmasın.
Arkadaşlar malzemeleri 3 şeyde koyuyoruz.
Ama ben tuzağa düşürüyorum. Milyar parası
3 tıklamada. Ama özellik açınca 2 tıklamada kullanıyoruz.
Bence tuzağa düşürdü.
Gel.
Bunlar ben çarptı gördüm
Hangisi öbürü mü?
Öbürü ya.
O tam o başka. O başka.
Arkadaşlar zaten kalmış şurada bir saniye. Ekstra parayla da 1800 yapacağız bunu arkadaşlar.
Ona bir şey yapacak.
Hemen hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdiden Allah bereket versin. 2781 2867. Hemen evimize dönelim. Arkadaşlar o zaman bir bölümünde bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atın. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi.